Yerinde say. Kat. Hadi. Selam. Dur. Esas duruş.
Rabbim size vatanına, milletine, bayrağına hizmet eden bir evlat verdi. Rabbim yaptığınız bu helalliğe dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Canını, hayatını, vatanına,
Milletine adayan bütün polislerimizi, emniyet teşkilatımızı Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.